Bu videoda yer alan fikirler, görüşler yatırım tavsiyesi değildir. Yasal uyarıyı dikkatlice okuduğunuzu ve kabul ettiğinizi varsayarak videoma başlıyorum.
Herkese selamlar, saygılar. Forte Bilgi İletişim hissemizde sizlerle beraberiz. Arkadaşlar gördüğünüz üzere e, neredeyse sekiz Eylül'den beri e, yatırımcısını sevindirmeyen diyeyim. E, şuralarda sevindirmiş olabilir tabii ki, buralarda trade etmediyseniz e, arkadaşlar, yani buralardan yukarılardan tuttuysanız e, üzücü bir e, Forte yani fiyatlar, fiyatlanması görüyoruz arkadaşlar. Şimdi burada dikkat edeceğimiz destek ve direnç noktalarına baktığımızda e, şunu unutmayalım arkadaşlar, sıfırın üzerine atmış ama e, sabah saatlerinde galiba olduğundan dolayı seans sonuna doğru tekrardan salma işlemine geçmiş arkadaşlar. Desteğe bakacağımızda seksen altı doksan, seksen beş seksen beş önemli bir destek. Direnç olarak ilkin doksan bir otuz beş önemli bir e, destek hattımızın ilkini oluşturuyor. İkinci, pardon destek diyorum. <laughs> E, direnç hattımızın birincisi arkadaşlar oradan geçiyor. İkinci hattımızda doksan altı kırk beşten önemli bir direncimiz geçmekte. E, buralara zaten geçenlerde bir değdirme operasyonu yapmış. Fakat e, M A C D'nin de olumsuzluğu nedeniyle ufaktan ufaktan yavaştan e, aşağılara doğru yol almakta arkadaşlar. E, dikkat edeceğimiz destek direnç noktalarından bahsettim. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın.